Merhaba sevgili dostlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Uzun zamandır arkadaşlar video atamıyoruz. Çünkü hem üretimhanemizdeki tadilat işlerine devam ediyoruz, hem düşen, yeme düşen yavrularımızı topluyoruz. Daha sonrasında sahiplendirmelerle uğraşıyoruz ve aynı zamanda da kendi işimizle de ilgilendiğimiz için herhalde bir hafta on gün kadar video sizlere atamadım. Şimdi ufaktan sizlere sevgili dostlarım bir boyamızı göstereceğiz. Daha sonra üretimhanemizde iki bin yirmi dört sezonuna hazırlanırken yapacağımız değişikliklerden bahsedeceğim ve daha sonrasında da videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet sevgili dostlarım, şimdi hemen bir e, öbür kameraya geçelim. Size ufak ufak anlatmaya başlayalım. Aynı zamanda da bildiğiniz gibi e, belediyelerin sunmuş olduğu ev hayvanlarına satan kişilere yönelik sertifikamızı da e, geçenlerde aldık. Onu da bir köşeye koyduk. İlerleyen zamanlarda çünkü daha değişik projelerimiz var aklımızda. Tek tek bütün belgelerimizi toplayıp e, çok güzel bir proje gerçekleştireceğiz. İlerleyen zamanlarda e, onların da ufak ufak sizlere bilgisini vereceğim buradan tabii ki arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi hemen kameramızı bir değiştirelim. Evet sevgili dostlar, hemen hemen bütün kuşlarımızı artık ufak ufak ne yaptık? Dinlendirmeye çektik. E, alt tarafta da yavrularımız var. Sahiplendirdiğimiz epey bir yavru oldu. E, kendimize ayırdıklarımız var. Gene ayırma işlemlerimiz devam ediyor. Şu şekilde sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi ilk olarak boyamızdan başlayalım. Bakalım beğenecek misiniz? Bu boya tabii ki bu taraftan da devam edecek sevgili arkadaşlar. Şu şekilde sevgili dostlarım, şöyle yavaş yavaş, hatta biraz da uzaklaştırarak göstermeye çalışayım. Şu şekilde boyamızı bitirdik. Kafeslerimizi sevgili arkadaşlar kaldırdık. Böyle kafamıza göre bir e, boya stili yaptık arkadaşlar. Gayet güzel oldu, ferah oldu, temiz oldu. Şu şekilde. Bunları e, nasıl yaptığımı soran arkadaşlarım var. Hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar. Zemini istediğiniz renge boyadıktan sonra sevgili dostlarım, şöyle kağıt bantlar vasıtasıyla E, istediğiniz şekli duvarınıza verip daha sonrasında da boyama işlemini ne yapıyorsunuz? Gerçekleştiriyorsunuz. Biz şöyle yukarılara e, ışıklarımızı taktık sevgili dostlarım. Aynı sistemi hemen bu taraftaki duvarımızın şöyle üst kısımlarına da gene ışıklarımızı takacağız. E, ışıklandırmada ufak bir değişiklik yapacağız. Gene havalandırmada da e, yapacağım değişiklikler var. Onu da nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar? Bu şekilde e, ileriye doğru uzatıp yanlara doğru havalandırmaları çıkartmayı da düşünüyorum. Hepsini sezona yetiştireceğim inşallah. Evet sevgili dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Şu şekilde böyle yapmış olduk. Evet, şimdi gelelim sevgili dostlar ufak ufak bilgiler vermeye. Her videomda söylediğim gibi sizlere sevgili arkadaşlar, yaz ayının gelmesiyle beraber ne oluyor? E, havalandırmanız kötüyse, içeride neminiz, rutubetiniz fazla ise bu hastalıklara yol açıyor sevgili arkadaşlarım. Kuşlarınızı hepsini salmalara çektiğinizden dolayı sevgili arkadaşlar, çekmemiş bile olsanız bitlerle e, mücadele etmeniz gerekecektir. Eğer ki bu sıcak havalarda bazı şeylere dikkat etmezseniz sevgili arkadaşlar. Ben yaz ayının gelmesiyle beraber her on beş günde bir ne yapıyorum sevgili dostlarım? Tüneklerimi, suluklarımı, kumluklarımı, yemliklerimi, e, gaga taşlarımı hepsini arkadaşlar kafesten çıkartıyorum. Ve özellikle tüneklerimizin ve suluklarımızın ve kumluklarımızın sabit olarak takılı olan tüm e, arkadaşlar aksesuarların ara bölümlerini muhakkak ki ve muhakkak kontrol edin arkadaşlar. Bunu sakın ihmal etmeyin. İhmal ettiğiniz bir e, süre, süre zarfı içerisinde eğer ihmal ederseniz bunun önüne geçmeniz çok zor olacaktır ve bit her tarafı saracaktır sevgili arkadaşlar. Bu yüzden de bu olaya yakalanmamak için tüneklerinizin diplerini kontrol ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hafta sonu hallettim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tüneklerinizi buradan çıkartıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra da e, hepsini ilaçlı suda bekletip varsa elinizde yedekler, yedek olarak sevgili dostlarım e, kullanmış olduğunuz tünekleri ne yapıyorsunuz? E, yerine takıyorsunuz. Daha sonrasında da sevgili arkadaşlar e, yenileriyle değiştiriyorsunuz. Onları da ilaçlı suya atıyorsunuz. Bunu sakın ihmal etmeyin. Özellikle yaz ayında. Evet, burada görmüş olduğunuz e, bebişlerimizi kendimize ayırdık sevgili dostlarım. Bir tanesini bir arkadaşımıza rezerv verelim. Versem mi, vermesem mi diye düşünüyorum. <laughs> Ama çok ısrar etti, bakalım artık. Bunları kendimize ayırdık. Gene tabii ki e, ayıracağımız kuşlarımız var. Kuşlarımızın hepsi safkan, jumbo'dur sevgili arkadaşlar. Jumbo haricinde herhangi bir e, cins üretmiyorum. Bir de Çekoslovak yerli tarzında üç beş tane takım kendime zevk için yaptım arkadaşlar. Onların da şurada son yavruları şöyle görmüş olduğunuz gibi yeme düşmeyi bekliyorlar. Onlar da yeme düştükten sonra ne yapacağız? Buradaki e, sevgili dostlarım kafesimizi de çıkartacağız ve tadilat işlemlerimizi devam etmeye tekrardan başlayacağız sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bizlere herhangi bir sorunuz olur ise Avcilar Muhabbet Kuşu Instagram adresinden yazabilirsiniz. Geceleri telefona haber, e, telefonlara gelen mesajlara, çok pardon arkadaşlar, cevap vermiyorum çünkü uy- uyuyoruz arkadaşlar. Ve e, böyle muhabbet olarak değil de herhangi bir sorun sıkıntı olduğu zaman yazın arkadaşlar. Çok uzun muhabbetlere giremiyorum çünkü e, telefonumuz susmak bilmiyor. Bize de birazcık umarım hak veriyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Evet, burada e, gözü hasta olan kuşumuzu sormuştunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklı bir şekilde hayatına devam ediyor. Gözü tamamıyla arkadaşlar iyileşti. E, yeni sezonda ne yapacağız? Bu güzel erkeğimizi de eşleme işlemiyle e, buluşturacağız. Evet sevgili dostlar, bugün benim size anlatacaklarım bu kadar. Şöyle e, tadilat olarak ilk olarak boyadan başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir e, boya işlemi gerçekleştirdik. Işıklarımızı taktık. Aynısını karşı tarafa da sevgili dostlarım yapacağız. Ve bu taraftan iki bin yirmi dört sezonuna başladığımızda kafeslerimizi sevgili dostlarım hemen buradan asmaya başlayacağız. Bu şekilde gelecek. Bu şekilde kafeslerimiz buradan böyle dönecek. Devam edecek sevgili dostlarım. Ve bu şekilde böyle kafeslerimizi dizmiş olacağız. yirmi beş otuz takıma yakın bir e, takım ile e, sevgili dostlar ne yapacağız? iki bin yirmi dört üretim sezonuna hayırlısıyla başlayacağız arkadaşlar. Eylül'ün on beşi ya da Eylül'ün sonlarına doğru sevgili dostlarım ne yapacağım? E, kuşlarım, kafeslerimi Eylül'ün on beşinde asmaya başlayacağım ve e, gerekli takviyeleri erkek ve dişi kuşlarıma geçtikten sonra erkeklerimi tekleme işlemlerini gerçekleştireceğim. Bunların da hepsini sevgili arkadaşlar videolu bir şekilde sizlere sunacağım. Hep birlikte e, ne yapacağız arkadaşlar? Sezona beraber gireceğiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Dediğim gibi bizlere kuş sahiplenmek için Avciler Muhabbet Kuşu adresinden ulaşabilirsiniz. Sorularınızı da gene Instagram adresimizi dediğim gibi buradan sorabilirsiniz. Diğer hesaplara bakmıyorum çünkü sevgili arkadaşlar. Soruları sadece Avciler Muhabbet Kuşu adresinden ve aynı zamanda paylaşmış olduğumuz videoların altında yazarsanız ve Instagram'dan da beni eklerseniz elimden geldiği kadarıyla müsaitlik durumuma göre sizlere yardımcı olmaya elimden geldiği kadar çalışırım sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar.